Herkese merhabalar. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım. Bugün aklınızdaki kişilerin üçüncü kişilerle olan durumuna bakacağız. Üçüncü kişilerle neler? Şimdi evet arkadaşlar, şimdi aklınızdaki kişinin üçüncü kişilerle olan durumları şu şekilde. Aslında karşıdaki kişi bir anne olabilir. Ya da bir üçüncü kişi olarak hani e, annesi de olabilir. Aranızdaki engel anne, anne ya da eşi vardır, işte arada çocuk vardır. Bununla ilgili bir durum da olabilir. Bundan dolayı aslında böyle bir durum varmış. Ama sonradan sanırım sizle bir aşk e, olayı olmuş ama size bu olayla ilgili bir yalan söylemiş ve bundan dolayı da size aslında bir hayal kırıklığına, yani bir üçlü ilişkiyi aslında iki kişiyi de e, iki kişiyi de e, işte üçüncü kişiler diyoruz, e, şey yapmış yani hem size hem diğer tarafa söylediği bir takım yalanlar, bir takım olaylardan dolayı sonradan bugün yüzüne çıkmış. Ve bu daha sonradan bir sevgi enerjisi, evet size e, duyguları var ve bununla da ilgili bir mücadele vermiş. Geçmişiyle ilgili vermiş olduğu bir mücadele var. Ama bu mücadele mantıkla ağırlıklı bir şekilde. Yani mantık dediğimiz olay neymiş bakalım, ney mantığı? Ee, şimdi e, mantıklı olan taraf sanırım bunların arasında olan böyle bir durumdan dolayı anne olduğu için ya da anne kendi kültüründen birisi de olabilir. Bundan dolayı e, bir şey yapamamasının nedeni bir şey yapamaması. Yani aslında şu anda bu durumdan çıkamıyor ama size de olan bir aşkı var. Ve e, huzuru arıyor ama bu huzuru bulacak mı? E, bir böyle e, ilahi bir adaletin çemberinden geçecek bu kişi arkadaşlar. Bu konuyla ilgili neler olacak bir bakalım. Bir haber, bir görüşmeler, e, bir takım böyle e, bir görüşmeler olacak bunların arasında, bir konuşma, ikili bir vadede ve ondan sonra Bu evlilikle ilgili konularda maddi olarak da bir böyle sanırım durum var. O yüzden bu evliliği bu görüşmelerden sonra sanırım o kişiyle tekrardan bir tekrardan bir deneme olayı da olmuş olabilir. Yani tekrardan bir maddi çıkarından dolayı tekrardan hani eski durumlarına da dönme gibi böyle bir konuları da olmuş olabilir. Bundan dolayı bir bekleyişe aldığı bir süreç var sizinle ilgili durumda. Size ne yapmayı düşünüyor? Size sürekli şöyle bir şey söylemiş olabilir. Hani sürekli kendi problemleri, işte şu sıkıntım var, bu sıkıntım var ve sürekli e, ve aranızda yol olmuş olabilir. Bu kişiyle aranızda mesafe olmuş olabilir. O yüzden sürekli size bir bahanelerle gelmiş. Neden böyle davranmış? Ve bu durumdan dolayı da bu olayın zaten bitmesini beklediği için ama bir türlü de bitirmemiş yani. Çünkü kendi konfor alanı o taraf arkadaşlar. Bu kişiyle ne yapmanız lazım dediğimiz zaman bu kişi zaten size sanırım bir iletişim haline girecek. Ee, böyle bir gelsem mi gitsem mi diye sizi nasıl görüyor? Sizin e, sizle ilgili bir kararsızlıkları var. Yani sizi nasıl görüyor dediğimiz zaman sanki ne yapacağını bilmiyor. Aslında gerçekten isteyip istemediği konusunda böyle bir şeyi var. Ee, size devam etsem mi etmesem mi, bu konfor alanından çıksam mı çıkmasam mı diye. Aslında yapmış olduğu zaten bir e, şey, yani yanlış var. Çünkü sizi bu üçlü duruma sokan kişi o olduğu için madem konfor alanında şeydin, niye böyle bir ilişkiye girdin? Öyle değil mi? O yüzden bu adamdan bir cacık olmaz diyorum arkadaşlar. Gene siz bilirsiniz ama böyle baştan yalan dolanla sizi hayal kırıklığına uğratan bir insan ve bundan dolayı yaşamış olduğunuz da bir yıkım var yani. Ve size gelip gelmemesi, gelecek sonradan tekrardan bu olaylar var. O yüzden bence kendi yolunuza bakın, yeni insanlara bakın derim ben. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.